Balık vuruyor. Lan domates.
La çivi buldum. Abla bunu nasıl başardın?
Oğlum Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün ormanda kalmayı deneyeceğiz. Bakalım ne kadar olacak. Tabii troll olacak bu ama bakacağız, göreceğiz nasıl olacak.
Uzaktan bir yerden yırmak sesi geliyor. Yırmağı bulmaya çalışacağız. Bakalım siz takip ederek.
Arkadaşlar videolarımızı izliyorsunuz fakat bir şey anlamıyorsunuz. Bunları sonuna kadar izleyin. Bunu yapmayın yani. 2 dakika izliyor adam, diyor bana ki ben bir şey anlamadım ya. 2 dakika izlediniz ha. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Yani mantar buluyorlar, yiyorlar falan filan. Ondan sonra bu mantar zehirli mi değil mi belli değil. Onu yiyorlar güya. Tabii ki öyle bir şey yok. Yani olamaz, mümkün değil.
Bizim size çektiğimiz video onların kamera arkası gibi bir şey oluyor.
Aynen.
Anlıyor musunuz?
Troll gibi bir şey. Bakalım göreceğiz nasıl şeyler çıkacak. İyi seyirler arkadaşlar.
Aa, yırmak.
Aa! Aa! Deri bulduk. İnanılmaz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle bunu bilmiyorduk ama biliyor musunuz?
Ya hiçbir şekilde haberimiz yoktu yani. Şaşırdık biz de yani.
Çok şaşırdım şu an. Bunda balık olur mu acaba ya?
Evet gidelim. Bakalım abi.
Gelin beraber bakalım arkadaşlar. Kesinlikle bunda balık vardır. Balık olduğuna eminim.
Aynen öyle bak bunda balık var. Birazdan herhalde bir yokları hani var mı da yok bunda diye bir gider kayaların altına. İnşallah buluruz bir şeyler. Hadi bakalım.
Arkadaşlar usta balıkçı olduğum için önce benim bir takım bulmam lazım. Tabi Zafer de inşaatçı olduğu için, yani inşaatçı derken o alanda daha tecrübeli olduğu için onun da yani balta gibi bir şey bulması lazım ki bu çalı çırpıdan bir şeyler yapalım. Neyse hadi gidelim bakalım.
Hadi.
Aa, ağacın tepesine bak.
Aa,
Onu oradan bir şekilde almamız lazım.
bir baltaya ihtiyacımız var bizim.
Harbiden bir baltaya ihtiyacımız var arkadaşlar.
Aa,
Ne buldun?
taşın altında keser var, gördün mü?
Harbiden mi? <laughs> Ne yapalım? O zaman bunları onu keselim.
Ben yatırayım onu o zaman.
Balık avlayalım. O zaman yatır gel.
Tamam.
Ne diyor oğlum? Takımı şey yaptın. Bu tarafa yatırdı. Arkadaşlar takımı kesinlikle biz koymadık oraya.
Kesinlikle öyle bir şey yok yani, inanmayın.
Ne yapıyorsun? Keserler orada ağaç kesmeye çalışıyor. Kapıya da. Abi keser buraya koyuyoruz. Bari keser bir şey getirmiyor. Elini al bak ayağını.
Arkadaşlar görüyorsunuz bunu kesinlikle ama kesinlikle biz yapmadık.
Bu doğaya yetişti herhalde.
Bakın şimdi.
Allah biliyor ya.
Bakın şimdi solucana bakın arkadaşlar. En az 8 aylık. Neyse şimdi balık avlamaya gidiyoruz. Bakalım bir şeyler bulabilecek mi?
Şöyle gözükmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar derede balık tutmak istiyorsanız şöyle gözükmemeniz lazım.
Sessiz olalım.
Balığın sizi fark etmemesi lazım. Yoksa kesinlikle balık tutamaz. Oradan balık bulmak yapıyor. Oha balık vuruyor. Lan! Lan dondurma tuttum. İnanamıyorum şu an gerçekten. İçinde ne olduğunu kesinlikle bilmiyorum arkadaşlar. Muhtemelen biri yukarılardan dondurmayı kaybetmiştir, kaçırmıştır dereye falan. Bakacağız içine şimdi.
Arkadaşlar bir de uzun zamandır yırmakta olmasından gerek üstüne yazılar silindi.
Yani reklam olmasın diye biz kazımadık arkadaşlar. Bu kesinlikle böyle bir şey yok yani. Şunu çıkaralım.
Bakalım ne var ha.
Sepçi cilo diyorlar. Çıkar.
Aa!
Aa! Balık! Hem de 20 tane var bunda. Vardır. 20 vardır.
20 tane var ha.
Akşama mangalımız çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Abdullah başarılı bir şekilde görevini tamamladı.
Evet Zafer sen barınmayı nasıl yapacaksın çok merak ediyorum.
Şimdi sıra bende. Barınma yerine geçeceğiz birazdan.
Ha bunları bir çıkarabilsem ha buradan. Ola.
La solucanı atma, iyi balık vurur ya. Tutarım biraz.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi deli balık vuruyor. Bu dereyi size tavsiye ediyorum. Çok mükemmel balıkları var.
Yani hem de kırmızı berek ve alabalık yani. Bunun eti, suyu, yağı her şey şifadır yani.
Kesinlikle arkadaşlar sonradan tutulmuş değil. Bunları şimdi tuttuk.
Aynen.
Ama biz tutmadık. Yukarıdakiler tuttu. <laughs> Balıklarımızı yakaladık. Oltaya daha ihtiyacımız yok. Gidiyoruz. Barınacak yerimizi bulmamız lazım.
Aynen.
Önde sen git.
Önden yürü ya.
Aa! <laughs>
Aa!
Suya düştü. Aa! Bileğim incindi. Tüh, bak görüyor musun? Keşke şu taşın arkasında bir catbot olsa da giysem ya.
Aa, Abdullah.
Allah Allah buraya. Ulan işe bak ya.
Abdullah. Bot var şurada.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum. Bu kadar da olmaz artık yani.
Gördün mü botları nasıl buldun Zafer ya? Sana helal olsun ya.
Ya bu kadar da olmaz artık.
Harbiden bu kadar olmaz. Şunlar bana bir versene. Arkadaşlar cat Çorabım yoktu, çorap da buldum. İnanamıyorum.
İnanılmaz bir şey bu ya.
Harbiden var ya, bunları burada giyeceğim, keyfini süreceğim.
Allah'ın sevdiği kulü da.
Şaka maka ayaklar. Arkadaşlar balıklarımızı bulduk ama bunların yanında biber ve domates olsa var ya efsane giderdi. Neyse aramaya çıkıyoruz. Hava kararmaya başladı, barınağımızı da yapmamız lazım.
Aynen öyle.
Lan! Lan domates! Lan!
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Kupkuru yağacak domates yetişiyor.
Domates!
Bu nasıl bir işti la?
Domates! Gel gel, bunu çekmen lazım. Gel. Lan! Lan ne bereketli bir orman. Kupkuru ağaca domates yetişiyor. Hem de havaya duruyor, görüyor musun?
Böyle bir şey yok ya.
Arkadaşlar ben yani kaç yaşındayım, böyle bir şey hayatıma ilk kez görüyorum ya.
Hem de aynen öyle.
Tut şunu, bunu göstermem lazım.
Koparın dalından.
Elimden kopmayın. <laughs> Taze taze, taptaze domates. Zafer tut birini. Çek. Ya da çekme, koparma lan, tut.
Asıl.
Kardeş payı ye. <laughs> Nefis, organik domates. Yani
Yok böyle bir şey yani, anlıyor musunuz?
harbiden öyle.
Birazdan barınak ve ateş yakacağız. Devamını getirme. Her zaman uzazdı. Balıklarla beraber yerim. <laughs>
Arkadaşlar yemeklerimizi falan bulduk. Şimdi barınak yapmamız lazım, ateş yakmamız lazım. Acaba bunları nasıl yapacağız? Ben de çok merak ediyorum. İzleyelim, görelim.
Evet. Geçiyoruz şimdi. Güzel müsait bir yer arıyoruz.
Gerçekten gel. <laughs> Troll çekiyoruz. Şaka maka yani. Balın yanında patates dahi iyi gidiyor. <laughs> Patatesi ne yaptı bu?
Ama cidden arkadaşlar bunu biz buraya kesinlikle koymadık.
Yani.
Aha. Göründüğü üzere.
Öbürleri biz mi koyduk yani? Ne demek istiyorsun?
Yok yani. Bunlar yani tamamen buraya yetişmiş yani.
Patates değil diyor oğlum o.
Patates, patates.
Mantardı.
Patates tu.
Patatesmiş lan.
Patates. Evet arkadaşlar.
Pişircikler Allah yanına.
Bu da kaya patatesi yani. Bunda yiyilebilir, sağlıklıdır. <laughs> Arkadaşlar ormandan uzaklaştık biraz kendimize barınak yapmak için.
Aynen barınak bulduk. Baraka bulduk bir tane.
Baraka bulduk ufak bir tane, onu tamir etmeye çalışıyoruz şimdi.
Keselimizde bulmuştuk biliyorsunuz.
Keser bulmuştuk az önce.
<laughs> Aynen.
Biliyorsunuz evet.
Ama tabii neyle bunu yapacağımızı henüz bilmiyoruz. Oğlum bu imana gelmez lan.
Bunu ben kanka getiririm bana.
Getir hadi. Bak mangallıklarım bende.
Ha buradan bir kapı var üstünde.
Kapısını kaldırsana.
Abdullah. La manyaklar. La çivi buldum, adam kulübenin içine çivi koymuş la.
Harbi mi lan?
La bunun içine.
<laughs>
Bunu sökeceğim arkadaşlar, tahtaları bize lazım olacak, bir kulübe yapacağım.
Harbiden yani insanlık ölmemiş arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz. Çok bereketli bir orman. Buraya gelirseniz yani hayatta ölmezsiniz. Ömrünüzü sonuna kadar yaşayabilirsiniz.
Aynen öyle, yalandan gidip fabrikalara filan çalışmaya gerek yok, anlıyor musunuz?
0 kilometre çivi bulduk arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Rahat olun. Şimdi ben bunu imana getireceğim.
Barakamızı temizliyoruz arkadaşlar. Aslında temizlemesek daha iyi ya, soğuk geçirmez. Neyse üstü yok ya, onun üstüne atacağız onları.
Yok ya. Burada sacımız da var, iyi iyi, yağmur geçirmezler.
Aynen.
Bir çivi versene bana kanka.
Ah. Baraka bitti arkadaşlar.
10 numara oldu.
İnanamıyorum. Çek çek barakayı bir çeksene. Barakayı tamir ettik arkadaşlar.
Dedim size ben iyiyim bu işlerde diye yani.
Yani 3+1 baraka yaptık. Az önce gördüğünüzde bir kişi bile kalamazdı. Tabi üstüne saç attık falan filan. Şeyleri
Saçları göstermiştik size, orada vardı zaten.
<laughs> otlara gerek kalmadı artık, bu su da almaz. Arka tarafta balkonumuz da var. <laughs> İsterseniz buraya gelip havuz da var, yüzebilirsiniz yani. Şimdi ateş yakmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak.
Evet.
Arkadaşlar barakadan artan odunlarımızla ateş yakmaya çalışacağız. Bakalım olacak mı?
Çakmağımız yok bu arada. Ya taşla ya da odunla bir şekilde yakmaya çalışacağız bunu.
Ya da bir tane büyüteç bulacağım. <laughs> Güneş de gitti.
Güneş gitti, akşam olmaya başladı. Bir an önce ateş yakıp ısınmamız lazım.
Ya ne yapayım? Niye dikiyorsunlar oraya?
Bilmiyorum vallahi. <laughs>
Hasta oldum ya. Acil bu ateşi yakmamız lazım. Barakadan acayip odun attı arkadaşlar. <laughs>
Ustanın iyisi malzeme arttırandır gençler. <laughs>
O değil de 10 numara bir ateş olacak. Tamam neyse. Bu böyle yanmaz ki ama. Bir tane odun bulayım ben.
Kanka buraya şey odun bir tane sivri bulacaksın.
Abale abale yakacağım onu.
He.
Bu olmadı ya. Bu
Evet arkadaşlar, kuru ot bulduk. Peki.
Otları koyduk. Yani yanması lazım. Herkes böyle yakıyor diyor.
Hep bu böyle yanmaz ya. Bunlar yok.
Oğlum 2 saat niye beni boşuna uğraştırıyorsun?
Ha bu taşlar bakalım işe yarayacak mı gençler?
Bu arada ben de burada sıcaklaştırayım bunu.
Hadi ya.
Oha!
Anan ya. La bu neydi la?
Lan!
La. Abla bunu nasıl başardın?
Oğlum abi taşları çabuk koyuyor.
Arkadaşlar.
Çok yakın bir sürede
Bu taşlar sayesinde bu yendi. Satın almak isteyen varsa bize ulaşsın.
yani ha buradan benzin dökmedik ha. Buradan öyle bir şey yok yani, öyle bir şey aklınızdan geçmesin.
Ha buradaki toprak nasıl ya?
Toprak yanıyor arkadaşlar.
<laughs>
Biz diyoruz ya.
Buranın toprağı bile veli nimet ya.
Allah'ım istedikçe veriyor bize, görüyorsunuz işte çok bereketli bir ormana girdik. Dağlara kayalara bakın. Kim bilirsin şuraya girsek kuzu şiş yapabiliriz. Çeksene oraya. Oraya eminim ki kuzu bizi bekliyor şu an.
<laughs> Kesin. Ama şu an değil. Başka videolarda bekliyor olabilir. Onu yorumlara belirtin.
Neyse. İstediğimiz zaman ateşte yakabiliyoruz. Ateş derdimizde kalmadı.
Evet. <laughs> Biraz...
Balık ziyafeti yapacağız biz.
Ha bu taşı kaybetmeyelim.
Oğlum bütün taşlar yanıyor. Bütün sıkıntı yok. <laughs> Vurdun ayağıma.
Ha.
Şimdi arkadaşlar biz balık domates ziyafeti yapacağız. Gerçi abi dayanamadı yediler.
Arkadaşlar domatesleri dayanamadık, yedikleri.
<laughs> Neyse balıkları pişireceğiz, yiyeceğiz biz. Biz bunun keyfini sürerken siz de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunu çok unutuyorsunuz ve abone olmayı da unutuyorsunuz. Allah'ın belası. Oğlum taşlar çok fena yakıyor ya.
<laughs> Aynen öyle, ben de.
Acayip. Bunu unutuyorsunuz.
Aslında hiç ot koymaya da gerek yok ya.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videolarımızı çok kısa süre izliyorsunuz. Anlamıyorsunuz. Komik yerlerini arıyorsunuz. Fakat kaçırıyorsunuz bazı yerlerini.
Baştan sona izleyin de ne olacak yani. <laughs>
Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet, görüşmek üzere.